Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Valiant. Kanalımızın en çok sevilen, en revaçta olan ve haftalardır yapmayıp özlettiğim Sandıktan Vadiye serisine hepiniz hoş geldiniz. Bu televizyon sunucusu havalarından da bir çıkayım ben. <clears throat> Tuğtekin, bir tane sandık var burada.
Efendim abi.
Açıyorum. Doğamız hazır mı?
Aç. Hazır abi.
Doğamız hazır dillerde. Totem çıkmasın, dandirik karakter çıkmasın, güçlü bir şey çıksın. Amin. Bismillah diyorum arkadaşlar ve... Samira mı?
Oy.
Bu buff almadım yeni ya. Bir dakika ya. Bu yeni dediğim on bir yirmi dörtte bunun ultisine bir buff geldi diye hatırlıyorum. Artık hiçbir level'da mana kalktı değil mi?
Manası kalktı abi ya. Evet evet.
Yani çok da bir Samira oynamam ama. Let's go. Tuğtekin, beni belki de en çok zorlayan konsept bu olabilir, biliyor musun?
Neden abi?
Oğlum bilmediğim, oynamadığım karakterler geliyor. Bard mid yaptık geçen. Samira'yı toplasan iki kere üç kere oynamışımdır. Yani kombolarına biraz çalışmıştım arkadaşlar. İlk çıktığı zamanlarda falan şöyle bir bakmıştım. Olayını biliyorsunuz zaten. Otoatak atıyorsun, skill atıyorsun, otoatak atıyorsun, skill atıyorsun ya da skill'leri sırayla atıyorsun. Mesela iki otoatak attığın zaman falan bir işe yaramıyor ama skill'lerle kombine ediyorsun. S çıkıyor üstünde, ulti açıyorsun falan. Karakterin mevzusu bu. Bakalım nasıl yapacağız. Güzel beğeniler bekliyorum arkadaşlar. Çünkü sıkıntı birazcık. Biliyorsunuz yani içerik zaten yeterince zor. Elijah ile mesela yaptığımızda Tuğtekin şey diyor, oğlum bu nasıl içerik, başlayacağım şimdi yeter artık diyordu. Tryndamere bile demir yapıyordu. <laughs> Gerçekten zor arkadaşlar. Kolay değil yani konsept. Ama eğlenceli oluyor. Siz de biliyorum seviyorsunuz benim tötten yememi. Bilmediğim karakteri alayım da götüm düşsün burada bir türlü beceremeyeyim diye. Biliyorum seviyorsunuz siz de. Az daha şerefsiz değilsiniz. Bari bir like atın, bir abone falan olun da. Bu arada Tuğtekin'in sesi nasıl geliyor? Tuğtekin'in kulaklığı, mikrofonu geldi. Konuş bakayım Tuğtekin.
Alo. Merhaba. Nasılsınız?
İyilerdir herhalde.
İyi.
<laughs> Bir gül, gül bakayım.
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim.
Güldüğün artık duyuldu mu? Gül bakayım bir. Yine <laughs> diye gülüyor ama arkadaşlar. <laughs> Bak, bak artık duyulmaya başladı. Güzel güzel. Güzel güzel, artık videoların yüzde yetmişi Tuğtekin'in gülmesi olacak. <laughs> Şöyle bir Q açtım. Hop şöyle bir dodge. Onu bir alayım hemen şöyle kardeşim. Sen ne yapıyorsun Brent? Oğlum Brent bak şimdi iki olursam senden önce.
Hadi bakayım hangimiz hangimizi parçalayacak? Hadi bakayım.
Başta seni Vururum.
Bana bak vurma. Ananın ananın.
Ya kanka. Ya kanka. Bir tane W atacağım diye ne hallere düştün. Koskoca Brent, görüyor musun?
Abi burada gank yok.
Oh, ağzını burnunu kırdım ha. Ne yok?
Gank yok abi. Yardım etmediler.
<laughs> Bota gank yok mu? <laughs> Adam ya onlar troll zaten ya. Adam gitti Garen aldı A D C'ye. Garen, Garen.
Sezon onda vardı Garen abi. Benim bildiğim.
Garen, Garen mi? Evet bu arada Garen Yuumi gerçekten güçlü. Bir şey diyeceğim, ben bunu bir anda keser miyim diye çok merak ediyorum da. Hey. Yakıyor. Yakıyor. Cayır cayır yakıyor hem de. Tam pushladı bu arkadaşlar. Şöyle bu push'u aldıysa. Beni birazcık kule altında dövmek ister mi acaba?
İster abi. Bense ister bence o bilmiyorum ama.
Canı az ama ya. Canı çok az olduğu için bence.
Let's go. Ben tamam bunu killedim de bir dakika bir çıkayım şuradan abi. Graves nerede? Arkadaşlar base'i koyacağım.
Evet.
Lane bana geliyor zaten. Kill vermek istemiyorum ona. Vallahi aklım alır. Bir, bir vuruşluk canım var zaten. Güzel güzel killimizi çıkarttık. Arkadaşlar hesaplamada bir yanlış yaptım. Büyük minyonu kesmem gerekiyordu. Büyüğü kesmediğim için e, minyon kulenin altına dayandı. Göremiyorum. Let's go. Oğlum süper oldu lan. Tutekin bir de ölmedin sen.
Evet evet bayağı iyi abi.
Kardeşim bir şey değil mi? Ben buradan F F'i verdirtirim. Bunu da güzel güzel. Zor konsept ama arkadaşlar. Samira gelince birazcık şey oldu. <laughs> Bu arada Mid Samira isteyen bir kardeşim vardı diye hatırlıyorum ya. Onun da burada isteğini yapmış olalım arkadaşlar. Zoe falan isteyenler çok. Benden neden Zoe istiyorsunuz bilmiyorum abi. Neden neden yani Zoe'yi neden seviyor olabilirsiniz? Hiçbir fikrim yok. Zoe'yi neden seviyorsun abi? Neden? Bana Zoe'yi neden sevdiğini söyler misin ya? Benim hiç tuttuğum bir karakter değil ama sandıktan çıkarsa el mahkum oynarız arkadaşlar. Sandıktan Vadiye'yi özlediyseniz bu arada yorumlarda belirtin. E, atalım arada bir. Haftada bir iki kere atayım. Şeyi güzel ya. Bu bir anda meleğe dönüşüyor ya, elindekini böyle kılıç olarak kullanıyor ya. Karakterin o özelliği bir tık hoş biliyor musun?
Evet abi bayağı iyi o ya.
Kanka sen beni stunlayamıyorsun ya. Ya kankacım. Birazcık şu W skill arkadaşlar aynı şey gibi. Fiora gibi. Hiç hoş değil. Gerçekten hiç hoş değil. Zed'le falan çok böyle Samira'ya girip de exhaust'u exhaust'u böyle yedikten sonra ıh diye kalmıştım olmuştur. Graves top lane'de gördüm. Şöyle bir wardlamadık mı şuraya arkadaşlar? Bakayım.
Ne yaptı abi gördün mü?
Görmedim.
Şu ileriye kesti abi. Graves'i kesti az da. Yok çıkarttı abi.
Ha şey ölüsüyle, ölüsüyle mi? Ölüsüyle mi?
<laughs> Evet evet evet.
Full zırh deşme o zaman e, ölüsüyle adam kesen Sion çektik mi arkadaşlar?
O neymiş ya?
Ah be, ah be, neredeyse kesiyordum ya. Ben bayağı güçlüyüm bu arada arkadaşlar. Onu fark ettim. Hmm, şimdi red bitti ama tamam altı oldum ha. Aha. Oğlum senin hiç mi utanman yok? Ben anlamadım ki. Yaka yaka kesiyor şuradan minyonları. Dur bakayım bir, bir daha atmaya gelsin arkadaşlar. Bir minyondan bir kayalım.
Graves orada olabilir abi bu arada.
Bir şey diyeyim mi? Çok fazla vuruyorum. Bu çocuk çok fazla zorluyor. Bu çocuk stun'ına çok güveniyor ama benim W skill'im onun stun'ını counterlıyor abi. Böyle yapmaması lazım. Yanlış oynuyor arkadaşlar. Güzel güzel. Oh mis gibi de kastım abi. Ne oldu lan? Open mid mi?
Ne oldu abi? Ulti attı suya.
Ağlama. Hemen yazdım arkadaşlar. Ağlama yazdım. Öyle ölüp ölüp de open mid diye bir şey yok. Birazcık gazlayalım. Erkeksen gel oyna. Sur gelmesin diye yapıyorum arkadaşlar. Aha geliyorum.
Güzel abi.
Tamam tamam gir buna gir buna gir buna gir buna gir buna gir.
Çarpım yok. Çarpım yok.
Allah senin ya. Tamam biz ölürüz burada.
Ölüyorum.
Ölürüz. Şuna vur şuna vur. Allah seni ya.
Güzel, bunu da aldım. Abi beni hala ejder dövüyor. Gözünüzü seveyim, salın beni ya. <laughs> Hala ejder dövüyor. Ulan. Bu arada bir, bir tık bir değişik bir kol oldu ya. Ejder çarpın yoksa neden girdik?
Gelir diye düşündüm abi ona kadar da.
Ha, tamam.
Şimdi geldi mesela.
İyi düşünmüşsün. Tamam, şimdi geldiyse. Yaşıyor musun peki sen?
<laughs>
Yine güzel bir calculate olmuş senin için. Valla.
Evet evet abi çok iyi oldu.
Evet evet. Yine iyi düşündün. Ha, bizimkiler ejderi vermedi. Ben de canı biraz topladım arkadaşlar. Bir gidelim bakalım. Graves şu tarafa falan çık. Çıktı sanki de.
Orada hala. Hala burada.
Nasıl ya? Tut bakayım. Allah'ım ya Rabbim. Aha.
Oy.
<laughs> Kardeşim benim. Arkadaşlar videoyu ben çekiyorum diye killleri tabii biraz salıyoruz bana. <laughs> Biraz fazla saldığım belli oldu sanki ama neyse. <laughs> Tabii kasayım da arkadaşlar. Şimdi ben her türlü kasarım. Beni biliyorsunuz zaten ama hızlı kasayım ki güçlü güçlü şöyle build'ine bakalım. Güçlü mü karakter, ne yapıyor, ne ediyor. Güçlüdür. Samira zaten birçok kişinin oynadığı, sevdiği bir karakter. Ben bir tek şöyle kombosunu bir yapmak istiyorum da. Hala bana vurmaya çalışıyor. Utanmaz herif ya.
Direkt abi ultisi tekleyen Pogobosu vardı onun galiba. Öyle bir şey olması lazım.
Ulti seklen combo mu?
Evet. Böyle bir tane defa tekliyor direkt.
E ile giriyorsun, girerken Q atıyorsun, auto atak atıyorsun, W açıyorsun falan, öyle bir sürü hareketi var da tam olarak bilmiyorum mevzusunu. Yani hı.
W ilk açıp çarptırıyorsun galiba W. İkinci bir daha çarpıyor ya.
Evet evet W açtığın zaman içinde tekrardan skill kullanırsan, E atarsan mesela W'nin ikincisi değerse hızlı bir şekilde kullanıyor. Evet, onu biliyorum. Bu arada arkadaşlar atacağım base'i çünkü çok para vardı. Hemen gidip gelmek istiyorum. Ben şu an şeyi merak ediyorum. İki kişiyi birden. Abi yaptım. Hızlı mı yaptım bilmiyorum ama yaptım. Birazcık yavaş olmuş olabilir arkadaşlar. Yaptım ama sonunda ultiyi <laughs> açabildim. Ya bunun ultisini açmak niye bu kadar zor ya? Bunun ultisini açmak bir tık zor arkadaşlar. Şimdi W'm yok. Graves gelirse öldürür. Birazcık safe oynayalım şurada. Ben deli kastım bu arada ya. Diamond mıydı bu Graves?
Evet abi.
Kanka hoş geldin Graves'cim. Tamam. Bir tane daha aldım. Graves burada da o kadar çok baskı yapıyorum ki arkadaşlar şu an. Yok, çocuklar hiçbir şekilde gelemiyor. Karşıda Irelia biraz zorlar. Ayakkabı normalde ninja tabisi çıkıyorlar ama. Çelik kaplamalı çizme yani. Ben ne çıkarım bilmiyorum. Kanka bak. Bak yak. Bak vurma minyonlar oğlum. Sıkıntıdan ölme.
Abi para atsana rakibine. Ben de para at.
Atayım. C T R L iki miydi?
Oğlum öyle olması lazım. Emin değilim ama. Gitti kendine bayramlık alıyor ya.
G- git bir dur git. Git bir saçını kestir dedi, bir dakika. Bu bana vuruyor, ben bu.
<laughs>
Bu bana vuruyor, ben buna para atıyorum. A- ayıp değil mi oğlum, ben sana para atıyorum.
O da stack'ti galiba.
Bir şey diyeceğim. Ada öleceğim, para atacağım diye öleceğim burada, sal beni. Oo, Sion'u düdüklediler bu arada lan. Top lane'de Sion düdüklediler. Şunu bir alalım. Arkadaşlar ayakkabı bir dursun. Ya da yo, ayakkabıyı alacağım abi bak. Ben bu ayakkabıdan alacağım. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Ee, Brand ve Xerath çok vuracak. Evet ama onlar bir şekilde çıkar bu oyunda. Benim dövüşeceğim adamlar Irelia, Graves ve Ezreal olacak diye düşünüyorum. Büyük ihtimalle onlar sıkıntı çıkartacak. O yüzden ben aldım bunları. Bu arada Brand ne kadar hızlı itiyor lane'i ya. Ne kadar hızlı itiyorsun sen lane'i be. Tamam şimdi. Oğlum T P attığı gibi geri öldü çocuk lan orada. Ben burayı bitireyim arkadaşlar. Topa bir bakalım biz. Sıkıntıdan ölme. Hemen bakıyoruz oraya. Hemen bakıyoruz. Abi ne ping attın kardeşim. Kapattım hemen. Bak şimdi. Aha.
Aa, nereden geldi abi?
Kardeşim sen ne yapıyorsun? A- şey, alamet mi kaldırdı?
Şey mi oldu?
Ben neyin stun'ını attı bu arada?
Alamet kaldı. <laughs> Alamet kaldı.
Al- alamet adam mı kaldırabiliyor oğlum? Öyle bir şey mi vardı?
Kafa atıyor, itiyor ya abi adama. Sinsi uyguluyor öyle.
Ha tam o ana denk geldi öyle mi? Ulan var ya.
<laughs> Evet.
Oyunu kazanalım diye her şey oluyor arkadaşlar, biliyor musunuz? Oyunu kazanalım diye her şey oluyor ya. <laughs> Kanka sana var ya bir combo yaparım. Sana bir combo yaparım, ne olduğunu şaşırırsın. Üf. Bir tık bu sanırım arkadaşlar oldu. Bu son attığım combo oldu bir tık sanki. Ne diyorsunuz? Hemen şunu da şuraya açayım. İlk kuleyi bir alayım abi. Son combo iyiydi. Ben, bence iyiydi yani. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Güzel, ben bu arada ikinci kuleyi de aldım. Gel kanka gel. Gel kardeşim gel. Allah, onu yediysek birazcık sıkıntı. Bir dakika.
Dur gelme.
Bir dakika gelme. Bir şey diyeceğim. Oy, oynuyorum lan. O bir şey diyeceğim kardeşim. Ben Samira main'im. <clears throat> Söylemiş miydim? Ben Samira main'im kardeşim. <laughs> Şu an çok ee, yaklaşık on dört dakikadır.
Ne zamandan beri abi? <laughs>
<laughs> Arkadaşlar çok kastığım için çok vuruyorum da bu karakter zaten late'de çok kasması da böyle vuruyor diye biliyorum. Yanlış bilmiyorsam bir dakika. Burada bir şey kalmamış. Bu adam buraya gelmez herhalde. Ah, ah skill'lerin hepsini kaçırdım. Ah be. Ulan çok yakındı biliyor musunuz? Çok yakındı, skill'leri kaçırdım arkadaşlar. Şu tamam. Aa bir tane daha açtım. Lan ondaki hepsini kesecektim. Hepsini kesecektim. Bir anda her yerden adam çıktı arkadaşlar. Arkalı önlü yemin ediyorum. Fotokopi çektiler. Ama çok iyi, çok iyi. Vallahi bir şey diyeyim mi? Neden bu karakterin aşık olduğunu insanların anlayabiliyorum. Çok iyi anlıyorum hem de. Şimdi bir tahsildar çıkalım. Ezreal o Q'yu yakından saplayabilme moduyla vurabilseydim büyük ihtimalle daha çok damage çıkardı da. R'min tekrar geldiğini unuttum arkadaşlar. Karakter hani biliyorsunuz hakim değilim. R geliyor yani, onu bir alıştırmam lazım kendime. R, R geliyor. sekiz saniyede bir R geliyor. Steklersen vurabilirsin. R geliyor. R
Anlıyorum.
sekiz tane mi olmuş abi? Eskiden üç tane diye.
O tabii canım, o nerf yedi. Çünkü sürekli atıyorlardı. Bir, bir fight'ta üç dört tane ulti atıyordu adamlar. Hatır, hatırlıyor musun bilmiyorum.
Evet evet evet.
İlk çıktığı zamanlar öyle salak saçma bir şeydi.
Ben de öyle valla.
Bir şey diyeyim mi? Yarım saattir Graves kovalıyorlar biliyor musun? Yarım saattir Graves.
Evet evet.
Bak yarım saat kovaladı bizim Garenler. Geliyorum abi. Hoplat zıplat. Güzel. Adamı görmeden zıpladım bu arada biliyor musunuz? Bir şey diyeceğim. Ben şuradan şöyle basıp geçebilir miyim? Geçerim tabii ki. Gel buraya gel gel. Abi peşini bırakmıyorum. Mutant mıyım ben? Mutant mıyım ben? Asist masist gelsin. E gel. Bir, bir dakika bir dakika. Elim ayağıma dolandı bir dakika. <laughs> Karakteri kaçırıyorum elimden. Karakter kaçıyor anasını satayım. Karakter elimden kaçıyor. <laughs> Takım önünde azıcık durduğunda bu karakter arkadaşlar ciddi anlamda. Kanka bir dakika bir gel. Şunu şöyle bir alalım. Bir dakika tamam. Kanka gel bakayım buraya bir. Allah seni ya, Allah seni ya. Nereye flash attı öyle? Ha bak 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 bak. Ekrana bak. Alt tarafta böyle S geldiği zaman karakter yanmaya başlıyor ekran. Gayet.
Bu beş yıl oluyor evet.
Ya son zamanlarda bunu. Evet evet. Son zaman yapmadık mı?
<laughs>
Yapmadık mı? Let's go! Aynen kardeşim. Aynen T P at. Üstüme üstüme T P at ki. Yok mu daha? Daha yok mu lan? Gönderin. <laughs> Sion dövmeye benzemez kardeşim bu. <laughs> Arkadaşlar gerçekten çok güçlü karakter. Niye bu kadar güçlü bilmiyorum da. Gereksiz güçlü değil mi sizce de? Tahsilleri alacağım. Bir tane ebedi alırım. Bir tane de Dominik alırım. Yer var değil mi? Kaç, kaç itemimiz kaldı? Tabii canım üç tane item yerimiz var. Aynen. Onları alırım arkadaşlar. Kafi.
Bu kadar kastın ya abi şimdi on dört kilim var ya.
Evet.
Bu Samiri Valiant usulü yapmadım abi. Seril'de çıkmadın mı sen bunu? Zaten kaçamıyorlar. Bir de slow'dan çıkamasınlar hiç.
Kardeşim Valiant usulü Samira nedir? Ben sana söyleyeyim mi?
Tank mı? <laughs>
Aa bir dakika bir şey oldu. Aa bu ne lan, her yerden adam çıkıyor. Bir dakika ben R bastığım anda stun yersem R kapanıyor değil mi benim? Ben şeyi zannediyorum. Stun yiyorum ama R birazcık vuruyor zannediyorum ya. Onu yanlış buluyorum, biliyormuşum. Tamam o zaman ebediyi çıktım. Bu ne peki burada? Bunu neden aldım ben, bu hançeri neden aldım arkadaşlar? Oğlum bunun ekstra hançer almışım ben bir yerden.
Ne yapacaksın abi onu?
Bir tarafıma... Ne bileyim oğlum almışım duruyor işte. Neyse dursun arkadaşlar. Para biraz biriksin satarız onu. <laughs> Hançeri ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Almışım bir ara.
Kalkan alıyorsun ya. Kalkan alırken belki fazla almışsındır.
Fazla almış olabilirim değil mi? Evet evet büyük ihtimalle oradan geldi. Tamam fazla hançer göz çıkartmaz arkadaşlar. Gerçi saplarsanız çıkartır da.
Basıyorsun abi şaka yapıyor. Şakamatik oluyor ya böyle.
Ya <laughs> siktir et ya.
<laughs> Tamam, yapmıyorum şaka bundan sonra. Tamam madem öyle. Karakteri böyle tam hakim değilim ama bence güzel kullanıyorum ya. Arkadaşlar düşük elo yok bu arada. Normal oyundayız ama karşı taraftaki e, herkes gold, plat ve diamondlardı diye hatırlıyorum. Yanlış mıyım?
Hı hı. Evet abi doğru.
Ö- Düşük, düşük bir elo falan değil yani, aklınıza gelmesin. Hani çünkü şey diyorlar, karşındaki çok kötü oynamış. Kanka belki ben iyi oynamışımdır yani, öyle de düşün hani. Aha tuttun mu lan? Bir dakika. Sen ne yapıyorsun Rain Man? Bir dakika, neden gelemedim ben oraya? Abi ben beni uçurtmuyor mu bu adama doğru? C C yemiş adama doğru. Ben uçurtmuyor mu beni?
Biraz yaklaşman lazım abi.
Tamam gelsinler abi. Beni daha yeni kesen lavuk buydu. Aha. Yan abicim, yan orada. Yan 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 yan. Bana hiçbir şey olmaz. Aa Yuumi bana girdi. Doğru adama girdin kardeşim. Gel bana gir. Garen'e ne yapacaksın sen? Aa. Abi ben bak. Ne salak karaktersin sen ya. Sen ne salak karaktersin ya. Bu da aynı flash flash attı. Abi bu ne, bu ne?
Abi pentalar abi.
Tuttun lan. Tuttun.
Yok. Mana yok, mana yok, mana yok. Vallahi mana yok ya.
Ya ben geçemiyor muyum şuradan, bir şey atlayayım, ward atın. Ben sen geçsen ben geçemeyeceğim zaten.
Ya stop.
Abi penta gidiyorum. Yan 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 yan. Oğlum unofficial da olsa penta lan. Vallahi attık. Attım. Üçüncü Samira oynayışımda penta attım. Bu ne oğlum? Bu ne? Aha bir penta daha. Aa bir dakika. Bir...
Gel buraya. Gel buraya.
Hayır. Tamam yine bana gir kardeşim sen. Kanka ben, sen yanlış anladın herhalde. Sen bir şeyleri yanlış anlamışsın. Beni tutmasın. Oh yeah. Let's go. Kaçtım buradan. Ah onu tutmalıydın. Onu tutmalıydın. Sion kaldır. Let's go. <laughs> Onu da aldım arkadaşlar. Ee, üçüncü oynayışımda Samira ile penta attım. Ee, pişman değilim. <laughs> Nazar tablosuna bakalım.
Bu neydi abi ya? <laughs> Ne yaşadık az önce?
<laughs> Efendim?
Bu neydi diyorum az önce. Ne yaşadık abi biz?
Abi ben de bilmiyorum da bak gerçekten karakterde bir sıkıntı var arkadaşlar. Yani öne geçmeyecek abi. Eski Draven gibi aklıma o geldi arkadaşlar. Eski Draven'a iki kill verirdin oyun biterdi. Şu an onun gibi yani. Ben bir de yani illaki çok bo- boktan saçma sapan hareketler yapmışımdır. Yani normalde millet böyle hatasız oynadığı zaman bu karakterle gireceği çıkacağı yeri bildiğinde tutulamaz bir karakter oluyor. Mesela Assassin'e exhaust bırakıyor. W işte güzel bir skill atıyor. R'yi açıyor, vuruyor, herkesi deşiyor, geçiyor falan. Karakter bozuk arkadaşlar. Ee, full build de olsak güzel olurdu ama çok tatlı oyun oldu. yirmi dakika tadımlık böyle çıtır güzel oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.